Selamun Aleyküm kıymetli hocalarım. Mbsts Dhbt Görevde Yükselme sınavlarına hazırlık amaçlı konu bazlı soru çözümlemelerimize İslam tarihi sorularıyla devam ediyoruz. Altıncı sorumuz, Abbasi halifesi Harun Reşid'in iki veliahtından biri olan Emin, babasının ölümü üzerine onun tahtına oturdu. İlk icraatı kardeşi Me'mun'un veliahtlığını iptal etmek ve kendi oğlunu bu makama getirmek oldu. Onun bu tasarrufu kardeşiyle arasında bir iktidar mücadelesine neden oldu. Bu mücadelede Araplar Emin'e destek olurken çoğunluğunu İranlı ve Türk tebaanın oluşturduğu Horasanlılar ise Memun'un yanında yer aldı. Yaklaşık 4 yıl süren mücadeleden galip çıkan Memun oldu. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Veliahtlık sisteminin taht kavgalarına engel olduğuna. Cevabımız bu olacak. Çünkü veliahtlık sistemi taht kavgalarına engel olmamıştır. B. <clears throat> Yönetimde farklı grupların etkisinin olduğuna, buna ulaşabiliyoruz. Türkler Memun'u desteklerken Araplar Emin'i desteklemişler. C. Abbasi yönetiminin belli bir hanedanın elinde olduğuna, doğru. D. Harun Reşit'in iki oğlunu da veliaht ilan ettiğine, bu da doğru. Soruda ne vardı? İki evladını veliaht ilan etmesi var idi. E. Yönetimde kesin bir sıra ve silsile gözetilmediğine. Evet, buna da ulaşıyoruz. Kesin bir sıra yok. Kim kim isterse onu veliaht tayin edebiliyor idi. Diğer bir sorumuz, 7. soru. Hazreti Ömer devrinde gerçekleştirdiği fetih sebebiyle Mısır Fatihi unvanını alan, buraya vali olarak atanan, Fustat adlı ordugah şehrini kuran komutan aşağıdakilerden hangisidir? Bu komutan Arapların dört dahisinden birisi dediğimiz Amr bin As'tır. Evet, diğer bir sorumuz 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde meydana gelen siyasi iç karışıklıkların sebepleri arasında gösterilemez?
Fetihlerin ve ganimet gelirlerinin azalması bu gösterilebilir. Resmi nüsha dışında kalan Kur'an sayfalarının yakılması, böyle bu konuda bir ihtilaf söz konusu olmadığı için bu doğru cevabımız. Yönetimi eleştiren bazı sahabelerin sürgüne gönderilmesi, Ebu Zer gibi bazı sahabeler sürgüne gönderilmiş idi Hazreti Osman döneminde. Bazı valilerin halka kötü muamelede bulunması, devlet görevlerine çoğunlukla Ümeyye oğullarının getirilmesi. A, C, D ve E şıkları iç karışıklıkların sebepleri arasında gösteriliyor. Ancak resmi nüsha dışında Hazreti Osman döneminde Kur'an'ın çoğaltılma işi gerçekleştirilmiş idi. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir döneminde mushaf haline getirilen Kur'an, Hazreti Osman döneminde çoğaltılmış idi. Bu resmi nüsha dışındaki diğer nüshaların imha edilmesi icma ile olmuştur. Bu konuda herhangi bir ihtilaf söz